Hepinize merhaba arkadaşlar. Sürüngen Dünyam kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit. Günümüzde birçok hobicinin beslediği bir canlı olan leopard gekolardan bahsedeceğiz bugün. Ee, önce özelliklerinden, huylarından bahsedelim. Kesinlikle ısırma huyları yoktur. İstediğimiz gibi ele alabiliriz. Hiçbir şey yapmazlar. Gördüğünüz gibi ısırma huyları yok. Fakat bir teraryumda birden fazla erkek yaşayamaz. Kavga ederler, dövüşürler, birbirlerini ısırabilirler. Kendilerine karşı ısırma huyları vardır. Ee, ama kesinlikle insanlara karşı ısırma huyları yoktur. Çok sakin canlılardır. Ee, bir teraryumda mesela sekiz dişi bir erkek yaşayabilir. dört dişi bir erkek yaşayabilir. İstediğiniz kadar dişi koyabilirsiniz. Fakat birden fazla erkek koyamazsınız. Ee, sonra etobur canlılardır. Böcek yerler, cırcır böceği, un kurdu, dubya. Gördüğünüz gibi burada da dubyalarımız var. Bu dubyalar da e, kesinlikle ele alınabilirler. Hiçbir saldırganlıkları yoktur. Bunlardan yiyorlar fakat ben bunlardan şimdi vermeyeceğim. Çünkü ben bunları üretime çektim. Bunların bakım videolarını da anlatırım bir gün. Ee, ve e, şu an bir e, un kurdu verelim onlara. Etoburlar un kurdu yerler genelde. Ama çeşitli beslemeniz önemlidir tabii. Onlar zaten şimdi fark eder fark etmez onları hemen götürecek. Ee, bunlar e, gececil canlılar oldukları için mağaralara ihtiyaçları vardır. Şu şekilde bir tane soğuk mağarasına ihtiyaçları var. Bir de gösterelim hemen bir saniye. Zaten fark ettiklerinde hemen mağaraya girecekler. Dediğim gibi bir soğuk mağarasına, bir de şu şekilde nem mağarasına, sıcak mağarasına ihtiyaçları var. Bu canlılar zaten Hindistan'da, Pakistan'da bol bulundukları için, yani e, çöllük alanlarda, kurak alanlarda çok bulundukları için e, ısı lazım, ısı gerekiyor. Bunun için şu şekilde ısıtıcı petler var. beş voltluk bile sizin işinizi görür. Ben beş voltluk kullanıyorum. Bunu arkadaşlar fişe takıyorsunuz. Şuradan ısısını ayarlıyorsunuz teraryuma göre, bulunduğunuz ortama göre. E, sindirimleri için ısıtıcı pet çok önemli bir şey. Isıtıcı pet olmadan iki üç gün yaşarlar. E, de, sonra gececil canlılar oldukları için dediğim gibi D üçlü kalsiyum tozuna ihtiyaçları vardır. Bunu mesela benim yap, demin yaptığım gibi e, yemlerini buna bulayarak verebilirsiniz. Ve Ve, ve teraryum, teraryum tabanlık olarak e, ne kullanabilirsiniz? Kağıt havlu kullanabilirsiniz. En sağlıklısı budur. Fakat görsele önem veriyorsanız e, torf kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi torfu. Fakat yavrularda e, çöl kumu, küçük taneli kumlar kullanmanızı tercih etmem. Çünkü beslenmeyi iyi bilmedikleri için onları da yiyebiliyorlar ve bunlar bağırsaklarında ciddi sorunlara yol açabiliyor. Ee, sonrasındaysa bu teraryum kurulum videosu da gelir sonra. O videoyu da çekerim. Ee, zaten bunların doğadaki yaşam alanları da arkadaşlar e, küçük, çok küçük. Sadece avlanmak için, geceleri avlanmak için yuvalarından çıkıyorlar. Ee, sonra su ihtiyaçları içinse arkadaşlar suyu nem mağarasındaki nemlerden toplayabilirler duvarlarındaki, ya da küçük bir kaba e, su doldurup içeriye koyabilirsiniz. Bu şekilde de su ihtiyaçlarını karşılayabilirler. Sonra şu kuyruklarındaki şişlik arkadaşlar, bunlar kuyruklarına yağ depolarlar. Kış uykularına yattıklarında zaten bu şekilde yaşarlar. Ve e, bunlar çok uzun süre yemek yemeden bu yağı kullanarak yaşayabilirler. Bu elimdeki gayet güzel bir erkek. Mağaradaki de bir dişi. Evet, şu an elimden gitmek istiyor. Bıraktım ben onu. E, kesinlikle böyle e, ya size bir zarar vermezler. Böyle istediğiniz gibi eli, elinize alıp inceleyebilirsiniz. E, dediğim gibi bakımı kolay, ma- az maliyetli canlılardır. E, yüzlerine mesela hep önden baktığımızda hep gülümserler şu şekilde. Hep gülümser gibi bakarlar. O yüzden çok tatlı canlılardır. Ee, ve arkadaşlar bunların da morpları vardır. Mesela bu e, Super Hypo diye geçiyor bunun morpu. Bu bir durduğunda göstereceğim. Bu mesela mor ve sarı olarak çok güzel. Hep yani en sevilen morp hemen hemen budur. Diğerinin morpu ise bu, bunun morpu da arkadaşlar e, Make Snow'la Super Hypo'dur. Bunun eskiden bebekken sırtında desenler vardı. Büyüdüğü için artık gitti. Zaten yavaş yavaş da kuyruğu turunculaşıyor. Eskiden mesela vücudunda hiçbir turunculuk yoktu. Gördüğünüz gibi şu şekilde yavaş yavaş turunculaşıyor zaten. Ee, ama bu bayağı Taxan Glow diye bir morp var. O morpa da çok benziyor. Ama aldığım adam Make Snow ve Super Hypo dedi. Ee, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.